Gel bakalım. Aferin. Tamam. <laughs> C Güvercin, Recep Ahım, Murat Er Yılmaz, Engel Erkan. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan önce videoyu beğen, sonra kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Kanala abone olmayan ve videoyu beğenmeyen arkadaşların ismini yazmıyorum. Bilginiz olsun. Horoz bulduk vallahi kocaman. Şuna bak. He? Ay iç içeride sesleri geliyor. Acaba oradan mı geldi? Gel bakalım. Gel bakalım. Oo. Erkeklik yapıyor. Gel bakalım gel. Kimin? Şunların mı? Kimindir bilmiyorum ki. Burada ilk defa bir horoz gördüm ha. Kocaman lan, ne kadar büyük. Şuna baksana. Baba baba nasıl erkeklik yapıyor bak o. Ulu. Yemin ederim erkeklik yapıyor ha, değil mi? Tam kurbanlık kanser kocaman. Oraya gitmesin. Araba maraba çarpar ona. Baba geldi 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 geldi. Geri buraya geliyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kimin acaba? Burada takılıyor ha. Bu horoz burada kaybolmuş ha. Şu bahçelerden bahçelerden bir yerden bu tarafa geçti. Ve buradan belli ki kayboldu arkadaşlar. Yani herhangi bir sahibi şu an kimdir nedir hiçbir fikrimiz yok. Yürü lan! Karizmaya bak eşek herif. Herhalde şu bahçenin bir yerin galiba değil mi? Gel gel gel. Ha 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 ha. Ne oldu lan?
Bir iki haftadan beridir bu horoz burada arkadaşlar. Alayım mı almayayım mı tereddütteyim. Sahibi var mı yok mu, buralarda ne işi var hiçbir fikrim yok. Otobanda takılıyor böyle. Dur bakalım, yakalayabilirsek alacağız. Kocaman lan.
Bak ağzındakini ısırmış. Çıkar onu. Hayır. Çıkar onu. Hayır. Yok.
Ağız yapısına baksana böyle. Ekmek mi o? Ettir.
Lavaş galiba, ben de anlıyorum.
Ettir et. Et mi? Yok, ekmek ekmek.
Kafası çok büyük ya.
Tabii.
Ellere kafaları çok büyük oluyor onların.
Şuraya baksana, gırtlak kısmına baksana maşallah. Gözler nasıl.
Ne yiyorsun oğlum? Buraya. Buraya gel.
Gel yakına gel, yakına gel.
Gel buraya.
Aferin sana. Aferin sana.
Aferin.
<laughs> Ey maşallah sana. Gel bakalım. Aferin sana. Tamam. <laughs> Biraz çekiniyorum. Geçen şurada bir tane sahipsiz buldum aynı bundan.
Hayır. Ha.
Baya yaşı vardı yani.
Abi Sivas Kangal'dan başka.
Değil mi? Ama o Sivas Kangalı da toprak olmadı mı mahvolur.
Tabii canım, o hayvan bir kere bu, burada bile beslenmiyor.
Topraksız olmaz. Tabii ki. Onun o köy toprağı olacak. O, o toprağın üzerinde yaşayacak.
Tabii canım. Kangal kangal abi, onun bir köpek yok ya.
Kangal farklıdır.
Döver benim arkadaşım.
Aslında çoban köpeğin üzerine köpek yok da.
Dişi. Ya Kangal da çoban köpeği abi zaten.
Evet. Ama çoban köpekler çok farklı.
Kangal'dan bence daha sadıktır. Benim
Kangal da çoban köpeği. Genelde çoban köpeğini kangaldan seçiyorlar.
onlardan gelme bir şey de tabi.
Kras kangaldan seçiyorlar.
Tabi. Onlar, onların kırmalığından al, alınmış da.
Abi çok erkekleri çok güçlü ya.
Tabi ya, çok güzel. Evet, bir tane Cano Corsa gördük. Onu da bir videoya dahil edelim dedik. Çok da güzel bir Cano Corsa gerçekten. Ama biraz ürktüm ondan arkadaşlar. Fazla yanaşamadım. Hani bana yanaşmaya çalıştı ama ben biraz çekindim ondan. O kadar söyleyeyim sizlere. Bakın horozu görüyor musunuz? Aa, orada köşede duruyor. Yavru bir tane Arap. Harbiden güzel bir Arap. Bak. Kafamı yıkamışım. Arkadaşlar burada gerçekten çok güzel kaçak kuşlar var bu yabanilerin arasında. Lakin hiç evcil değiller. Acilen cebimde yemle gelmem gerekiyor buraya arkadaşlar. Gerçekten çok efsane kaçaklar var bu yabani güvercinler arasında. Yalnız yabaniler baya bir ürkek ve kuşlar da onlara ayak uydurup sürekli uçup duruyorlar. Eğer ki buraya yemle birkaç gün üst üste gelirsem ve bu yabanileri yavaş yavaş yanıma yanaştırmaya çalışırsam aralarında efsane kaçaklar yakalarız diye düşünüyorum. Eğer ki benim onları kendime alıştırmamı istiyorsanız bu videoya beğenerek destek olabilirsiniz. Videomuz devam ediyor. Videonun içinde kalmaya devam edin. Güvercin ve sabuni havadalar. Ey maşallah size. Kuşlar geliyor. Bak Van da geldi, Sabuni de geldi, Van da burada. Hepsi geliyor. Direkt in oğlum, direkt in, direkt, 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 direkt. Direkt in. Aferin sana. Aferin sana lan. Aferin sana lan. İşte bu. İşte bu. Senden istediğim bu. Senden istediğim bu. Aferin benim aslan parçam. Kralsın sen, kral. Sen kralsın. Bir tane takipçimiz benim yerime onu öp abi demiş. Şimdi bugün onu öpme zamanı. Görevini gerçekten tamamıyla başardı ve hiçbir yere konmadan yerine geldi. Bu öpücüğü hak etti. Hem senin için hem de görevini yerine getirdiği için. Ha bir tane daha. Gelin kuşlarımızı yemleyek.
Maşallah sana, maşallah sana. Çok şükür. Kurtuldu o ya. Allah'ın izniyle kurtuldu, öyle gözüküyor. Buğday vermeye başladım kuşlara arkadaşlar. Köyden buğday getirdik biliyorsunuz. Temiz buğday baksanıza. Maşallah tertemiz. Bir çuval getirdim. Onu veriyorum onlara. İyi de geliyor. Şu an herhangi bir sağlık problemleri olmadı. Şunu anladım gerçekten. Hastalık yemden bulaşıyor arkadaşlar. İyi yem, kötü yem diye bir şey var gerçekten. Garip başkan da burada bak. Al, al ye, al ye, al ye. Yakına gelmiyor eşek sıpası. Hep uzakta takılıyor. Ama yemeğini artık rahat bir şekilde yiyor çok şükür. Emir'in yakaladığı kaçak nerede? Aa, o da yanında bak. O da orada. Kanadını çektik onu. O da onun yanında. Gelin elimde yiyin. Şu kelebek çok eşek oldu ya, bu yavru kelebek. Beni çok sinirlendiriyor arkadaşlar. Maşallah sana. Evet arkadaşlar. Şöyle son bir yemimizi atak. Artık bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.